Merhaba arkadaşlarım, merhaba arkadaşlarım. Küçük ailemize, küçük kanalımıza, Twinler Oyunda kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi bir, PlayStation dört veya mobil kaynak videosu çekiyoruz. Kaynaktan da kastım arkadaşlar, PES iki bin yirmi bire gelen futbolcuların özelliklerini, güçlerini, e, görebileceğiniz programlar var. Biri PES Master, bir de PES Hub arkadaşlar. Telefonunuzda yedi yirmi dört bakmak isterseniz rahat rahat PES Hub'u öneriyorum. Ee, isterseniz uzatmayalım daha fazla. Buradan direkt, e, ikonik anlarla başlayalım. yüz on dokuz tane ikonik çıktı. Buradan bakabiliyorsunuz. Üstü fo-, şey yazmayanlar, yani fotoğrafları yükleniyor. Yeni ikonlar arkadaşlar. Mesela Van Basten'in şu doksan üçlük iki bin yirmi kartı. Bu iki bin yirmi bir kartı. Yani fark etmiyor arasında. Yeni yeni oyuncular ekleniyor oyuna. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oyundaki bütün ikonlara bakabiliyorsunuz. Böyle. Mesela ben buradan Ronaldinho Gaúcho'ya bakmak istiyorum. Ronaldinho arkadaşlar doksan yedi geliyor birinci levelinde. Şuradan simge arttırmayı bir iptal edelim. Level son levele kadar yirmi altı levele kadar yükseliyormuş. Bu doksan dokuz overall arkadaşlar takımını seçmediğiniz, yani Barcelona'yı seçmediğiniz hali. Burada simge arttırmak var arkadaşlar. Simge arttırmaya basarsanız yüz olur. Yani Barcelona'yı seçtiğinizde de yüz overall'a kadar çıkıyor arkadaşlar. Böyle bütün futbolculara bakabiliyorsunuz. Ee, programı aç-, açılışında burada, e, önümüzdeki haftalarda gelebilecek futbolcuları gösteriyor. Genellikle de yüzde yüzde doğru çıkıyor yani. Ee, burada yeni oyuncuları görebiliyorsunuz. A'daki veya V'deki futbolculardan on birleri de görebiliyorsunuz. Tabi arkadaşlar siz bakmışsınız ama yine küçük bir incelemesini yapalım. Burada Neuer gelecek, Lewandowski gelecek, Müller gelecek, Goretzka, Coman, Gnabry, Hernandez, Pavard, Kimmich. Arkadaşlar bu arada PES iki bin yirmi birde gelecek e-futbol puanlarıyla gelecek oyuncular da belli oldu. Ee, Bayern Münih'ten Neuer, Roma'dan ise Pellegrini oldu arkadaşlar. İki futbolcu da, e, doksan beşe kadar yükselmekte. E, Premier Lig'e mas-, bakalım mesela. Burada da, e, göze çarpan Aubameyang var, De Bruyne var, Van Dijk var, Harry Kane var. Başka da Bruno Fernandes var tabii ki de. Gerçekten müthiş oyuncu Bruno Fernandes. Onu da çok isterim. Van Dijk ve Kevin De Bruyne'yi de çok isterim. İnşallah gelirse. Öyle bakabiliyorsunuz. Ondan sonra teknik direktörlerin, e, dizilişlerine de bakabiliyorsunuz. Mesela Fatih Terim burada değişmiş. Barcelona değişmiş. Hmm, başka Zeisler en büyük de Zeisler arkadaşlar. Normalde, e, açık sistemle oynuyordu. Zeisler de Klopp oluyor. E, Klopp ikili forvete döndüğü için Konami'den güncellemesini yapmış.
Buradan böyle bakabiliyorsunuz. Sol tarafı da göstereyim arkadaşlar. Soldan çektiğiniz zaman ikonik anlar, efsaneler, özellikli diyor. Özellikle de Featured Players. Buradan canlı güncelleştirmeden çekerseniz takımları buradan da görebiliyorsunuz. Buradan oyunculuğa karşılaştırabiliyorsunuz mesela. Oyuncu seç dedim. Buradan normal diyoruz. Mesela takımı. Takım buraya Barcelona yazabilirsiniz. Barcelona çıkmadı. Nasıl çık? Heh. F C Barcelona dedik arkadaşlar. Böyle ik-, ikonik anlar falan. Arama dedik. Burada arkadaşlar ikonik veya birleşik bütün oyuncular çıktı. Burada mesela Messi'yi koyduk. Karşılaştırmak diyoruz. Birinci futbolcu Messi. İkinci futbolcu da şöyle geriye basıyoruz. Bir saniye. Yeni aramaya bastık. Buradan oyuncu ismi diyoruz. Buradan da mesela Galatasaray yazalım. Galatasaray. Galatasaray'ı bulmadı. M D M D aradı mı? Yok. M D neden çıkmadı? Neyse arkadaşlar, bir daha deneyelim. Buradan oyunculuğu karşılaştıra geldik. Gitmemiş Allah'tan. Buradan yeni aramaya basıyoruz. F C Barcelona'yı siliyoruz. Burada kulüpler çıktı ama pek işimize yarayacak kulüpler yok. Yani takıma basıyoruz. Galatasaray çıktı gördüğünüz gibi. Arama diyoruz. Özellikle normale basalım mesela. Şöyle arama diyelim. Galatasaray seçtik. Arama dedik. Normal. Çıktı arkadaşlar. Ben de sizinle ilk kez yaptığım için bu kadar takıldım. Lütfen kusura bakmayın. Ee, biz genellikle sadece buradan oyuncuların son overall'larına ya da gelecek kulüplere baktığımız için pek bu kadarını da incelemedik. Sizlerle beraber ilk kez inceliyorum. Mesela arkadaşlar Falcao istiyoruz. Karşılaştırmak diyoruz. Messi ile Falcao böyle level birlerini de şöyle yukarı çekerseniz Messi doksan dokuza, Falcao da doksana kadar çıktı. Buradan da aşağı indiğiniz zaman formların, ofansif farkındalıklarını vesaire buradan görebiliyorsunuz. Geri gelelim.
Daha önce de dediğim gibi ilk kez yaptığım için böyle. Tabi siz de yaparsanız alışırsınız. Ee, başka anlatacağım var mı diye bakıyorum unutmadan. Özellikle dediğim. Buradan da gele, gelecek oyuncular hepsi çıktı. Şöyle altı indiriyoruz. O kadar çok oyuncu var ki. Paris Saint-Germain çıktı mesela. Milan çıktı. Monaco çıktı. Inter çıktı vesaire vesaire arkadaşlar. Şöyle de yavaş yavaş videoyu bitirelim arkadaşlar. Ee, size bu PES Hub uygulamasını az çok olsa da anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.